Durum böyle oluyor galiba. Sen yazmadın mı sen çekme. Ne anlatıyorum? <laughs> Ver gelsin. Evet, muhabbeti süper Yüksel Bey'in çok doğal diyor. Demet Duydu. Elif Orcan, Ege'nin gözünü seveyim. Çok sıcaktır Ege insanı. Çok samimidir diyor bir başka Elif Orcan. Efendim söyleyeyim. Mahber diyor ki filmin sonunda Yüksel Aksu filmin devamı ve aşıkların birleşmesi gişe yaparsa <clears throat> çekilir diyor. Zekice bir son yapmış. Filmin sonunu söylemediniz inşallah. Biz burada anlamadık zaten.
Yok yalvardık ya. Seyredin de adam gönderin de biraz bir şey yapsın, bir ikincisini daha çekelim.
Bir iki iyi, bir iki iyi yapalım diye.
Neredeyse o şey yani hani seyyar satıcı mantığı.
Çok güzel ya.
Bir yönetmene yakışmayacak bir şey.
<clears throat> Kayalcan diyor ki bu Ece iki ailedeki kontör güzelimi gerçekten çok sınıf atlamış diyor. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Başka ne diyor? Filmin ikincisi de olmalı. Öyle gaza getirmeyin. Bir bakıyoruz işte ya. Evet, Ahmet Hakan yarın şeye gidecekmiş. Filme gidiyormuş. <laughs> Onu da yazmışlar. Bonbon Funda yazmış. Bonbon sen de git görelim. Filmdeki heykellerin adı nedir? Filmde heykeller mi var?
Var.
Filmdeki heykellerin adını sorabilir misin diye bir soru geldi burada. <laughs> Pek sorulacak gibi değilse sormayayım. Böyle bir şeye bağladım.
Yok canım.
Ya en komik sahnelerden bir tanesi. Yani seyirci oralarda yani birkaç kişiyi gözümle gördüm. Gerçekten gözyaşlarını falan siliyordu gülmekten. O da şu, bir Priapos diye bir bereket tanrısı diye bir şey var. Bir tane de Kibele var.
Hı.
Kadın bereket tanrısı. Priapos'ta da yani uzuvu biraz büyükçe bilirsin hani bereket tanrısı.
Biliriz ya, hep turistik yerlerde satar onları.
Turistik yerlerde özellikle Efes bölgesinde orada burada çok satılır.
Neresinden tutacağını şaşırırsın.
Ha, genellikle de onu gömücüler, antikacılar genelde orijinalini buldukları zaman mermerdir, şudur budur. İşte antikada işte turiste şuna buna satmak için şeyini
Kulbunu keserler. Heh.
kırıp şeyle zımparayla törpülerler, ayıp olmasın turiste falan diye. O benim tanık olduğum bir şeydi. Muhtar da orada saçlı sakallı entellerden birisi heykel yapıyor. Bu diyor ki işte bereket, bu Priapus, bu bilmem ne, ayıptır söylemesi diyor. Oran ve orantı zayıf diyor.
<laughs> Niye oran var, niye orantı?
Tam laf tam olarak ne?
Tam olarak söylemeyeyim abi.
Tam olarak söyleme, yayınla bir sıkıntı olmasın.
Bir yapmamız lazım mı?
Ni oran var ni orantı.
Niye oran var, niye orantı? Bacak 30 santim yok, 40 santim.
Öyle şey olur.
<laughs> O kadar söyleyeyim. Cibiliyetini ben böyle heykelin.
Ha, cibiliyetini heykelin. Ha, güzelmiş ya.
He.
Hakikaten güzelmiş. Türk sinemasını nasıl buldun Ayşe Bosse? Yani seninkisi biraz şanslı bir seçim oldu değil mi? Türk sinemasını nasıl buluyorsun? Hiç Türk sineması izliyordun değil mi Almanya'dayken?
Tabii izliyoruz.
Ha.
Hem de Almanya'da şey oluyor yani çok fazla dikkat ediyoruz Türk filmleri.
Hı hı. Dikkat çekici oluyor zaten ama.
Dikkat çekici, evet.
Hı hı.
Evet.
O da güzel yani orada da izliyorsun.
Yani bayağı iyi işler çıkıyorlar.
3 tane sinema film yönetmen say bakayım.
Üç tane yönetmen Yüksel Aksu, Yüksel Aksu, Yüksel Aksu. <laughs>
Anladım, çok iyiymiş ya. Yani Almanya'da Türk sineması almış başını gidiyor ya.
İkinci rol garanti.
<laughs> Tabii canım ya. %100. Peki Türkçeyi yaz başında konuşmuştuk hatırlıyorsun. Filmde öğrenmiş ve ilerlettim ama Yüksel şundan şey yapıyordu ya, biraz Ege şivesiyle öğrendi Türkçeyi diye. Hala öyle mi? Yoksa şiveyi düzelttik mi biraz? Aradan o kadar ay geçti, 3-4 ay.
Şimdi biraz İstanbul'da kalın, biz düzelttim biraz şive. Yok yani ilk önce şive hiç anlamadım. Önce bir ya mesela Dondurmam Gaymak 4 kere izledim. <laughs> Hala bir şey anlamadım.
Bu benim bildiğim Türkçe değil diyor kız. <laughs>
Ama şimdi orada yaşadık ya, çekimlerde falan köylülere çok yakın olduk. Ve yavaş yavaş anlamaya çalıştım ve ben de ara sıra şey diyorum yani bittim gari falan. <laughs> Maşallah, subhanallah.
Bitti gari. Oo, onları öğrenmişim bayağı.
Evet, evet.
Peki şunu söyleyebiliyor musun? Bizim de bir Türkçe sınavımız var sana.
Oh.
Şöyle bir söyletelim sana. Bir tarlaya ekilen şekere kekere mekereye dadanan bozalı bozbaşlı pis porsuk diyebilir misin?
Onun nasıl diyelim abi?
Yani dalga geçiyorsun ama şey biliyorum, şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi.
Yok geçmiyorum ya, soruyorum. Ezdi geçti ya. Kurban olayım ezdi geçti. Bakın kimlere ezdi geçti onu da gösterelim. Verin gari. <laughs> Ya ne yaptım? Oo, vallahi güzel söyledi. Evet efendim geliyorlar.
Osman Kokak, Osman Kokak, Osman Kokak, Osman Kokak, Osman Kokak, Osman Kokak, Osman. Doğru mu? Söyle. Ben can verirken Sultan Süleyman hayrette mi? Bilmiyorum. Bırak kolumu. Kırarım kolunu. Çolak kalırsın. Sana ne? Sen de bilme. Bana ne mi? Ben onun kadınıyım.
Çok güzel ya. Bana şey der misin ya? Çocuklarımı bana geri verin.
Çocukları bana geri verin.
Tamam tamamdır ya, geçti ya. Tamam bizden olmuş o. Sen geçtin Türkçeyi. Hayırlı uğurlu olsun. Türk sinemasına hoş geldin. Türk sinemasına hoş geldin.
Teşekkürler.
Şimdi Yüksel Aksu'dan diğer harflere doğru geçeceğiz. Yüksel Aksu harfin bir tanesi. Ondan sonra geçeceğiz diğer şeylere de. Hakikaten iyi öğrenmiş Yüksel Bey.
Ya başlarda İstanbul Türkçesiyle başlamıştı.
Yok, baştan yok.
Provaya gitti. Şeyde köyde, köy meydanında 2 ay önceden prova yapıyorlar. Orada bu sefer hakim şey Muğlalı. Kızım hora gelsene sen, niye edip durun, çay içiyor mu? Abo boncuk gözlü akşam dediler annesi.
Falan filan, boncuk gözlü ne demek? Ayşe'si ne demek? Şimdi Ayşe'yi Ayşe diyor orada. Ayşe, ha evet Ayşe dedi galiba falan.
Ayşe.
Baktım Ayşe'ye, normal ben Alman aksanıyla Türkçeyi öğrenmiş bir karakter istiyorum sahnede. Ben nereden geleceğim, nereye gideceğim? Bilip duru, gelip duru. Ayşe normal düzelt kardeşim.
O öyle olmaz.
Olmaz, başka bir karaktere gider o zaman. Sakat olur falan. Toparlattırdık birazcık yani.
Toparladı sonra bir İstanbul'a gönderdik getirdik diyorsun, toparladı. Şahin şimdi bu Cem Yılmaz hikayesi doğru muydu? Ben sana bunu sormuştum ama senin...
Vallahi muhatabı burada. <laughs> Vallahi ben hiç karışmıyorum bu topa.
Ha şimdi sen de mi? Sen benden duymuş olma. Bu Yüksel yönetmen bu rolü Cem Yılmaz'a götürmüş. Cem Yılmaz parayı beğenmemiş. Bunu oynasa oynasa Şahin Irmak oynar demiş.
Abi o değil. Paraları bana yetti abi, o kadar. Daha ucuzu vardı. <laughs>
Ha, anladım. O da güzel.
Orada.
Yüksel Bey öyle mi ya? Cem Yılmaz'a mı gitti rol önce? Şimdi aranızı bozmak gibi olmasın ama.
Yok yok, Şahin biliyor. Cem arkadaşımız. Cem her zaman söylediğim gibi 1000 yılın bir büyük oyuncusu. Yani 2000 yılda 1000 yılda çıkacak böyle Nasrettin Hoca, Lami Çelebi, Dümbüllü ya da Chaplin belki, hani hiç de abartacak bir şey yok.
Hı.
Cem dünyada çok yetenekli, inanılmaz bir oyuncu. Bizim ortak arkadaşlarımız da var, Seyhanlar, yapımcıları, önceki yapımcıları.
Hı hı.
Tesadüf benim senaryom onlara gitmişti. Tretman, aa çok beğendik. Senaryoya da bir bakalım falan. Tesadüf Cem de hikayeyi dinlemiş. O arada da okumuş. Çok beğenmiş. Hemen bir araya geldik. Çaylar, kahveler, şunlar bunlar. O zaman da muhtar rolü Şahin'in şeydi, <clears throat> kadındı.
Hı.
Kadın muhtarla hafif böyle küpeli, saçlı, sakallı falan bir entel komün şefinin Egeli kadınla inceden birbirleriyle aşkları ya da etkileşimleri, oradan da çıkan bir sürü komedi. Öyle bir kadındı ki beli silahlı, muhtar gene, çizmeli, işte çift süren, ata binen, traktör kullanan falan, böyle eli maşalı falan başka bir karakterdi.
Hı hı.
Abi bu çok güzel, çok beğendim, şudur budur falan. Üstünde biraz konuştuk. O sıraları da senarist grubu arkadaşlarımla ve çevremle ya bu kadın muhtar meselesi biraz fars olur, biraz grotesk olur, fazla inandırıcı olmayabilir.
Hı hı.
Ne yapsak, ne etsek, keşke erkek yapsak gibi bir dramaturjik tartışma vardı aramızda.
Şöyle kıllı da kuburlu da birini bulsak.
Ha falan bilmem ne şimdi. Bir de genel olarak o yani geleneksel sinemada Anadolu kadını entel olana aşık olsunu pek tercih etmez de seyirci.
Ha.
Yani ticari endişeler falan da yaklaşan arkadaşlarımız vardı. Fakat ben o karakteri acayip seviyordum. Cem okumuş, çok bayıldım, çok sevdim abi dedi. İşte biz bu filmin bir yerinde olalım dedi ama yapımcı olarak, ama bir Figürasyon olarak ama başrol olarak ama yan rol olarak. Çünkü Cem sadece kendisine şey yapan birisi değil.
Hı.
Bir mizahtır, bağımsız sinemadır, kısa filmlerdir. Bir sürü şeyi destekleyen bir arkadaşımız.
Koşturuyor ve destekliyor. Doğru diyorsun.
Öyle bu işleri yaptığı hayır işlerini de çok atıp tutup övünüp ortalıkta dolaşan birisi de değil. Çok kalender.
Hı hı. Hı hı.
Ben biliyorum bir sürü zar zor hani filmini çıkıştıramayan insanlara gerek maddi gerek manevi destekler atan. Bir oturduk. Hadi dedik muhtarı erkek yapalım. Vur aşağı vur yukarı çalışmaya başladık. Sonradan o kadın karakteri buldum. Katrin karakterini.
Hı hı.
Bu sefer Katrin karakterini de çok sevdim. Böyle Türkiye'ye yerleşmiş bir Fransız veya Alman ama Türkiye aşığı ve Türkiye'yi seviyor.
Hı hı.
Türkü dinliyor, halı topluyor, efendim masal derliyor. Yani milliyetçiden daha milli, daha yurtsever, daha öyle insanlar var.
Anladım.
Doğasına, çevresine, bölgesine sahip çıkan, Kaş'ta, bizim bölgede falan. O karakteri, evet o karakteri de çok evrensel buldum ve başka bir okuma çıkarttı.
Var Alanya'da Malanya'da var bir sürü insan, doğru diyorsun.
O senaryoyla boğuşurken o arada Yavuz Hoca'nın filmi gündeme geldi Cem'in takvimi olarak.
Hı. Azam. Hı hı.
Hemen arkasından Ferzan'ın derken bize sıra, yer, ön, arka, çalışma zamanı bilmem ne falan takvimleri tutturamadık.
Kalmadı. Anladım.
Tutturamayınca da tekrar arayışlara başladık, oyuncu arayışlarına falan. İşte o mu olur, bu mu olur, bir sürü oyuncu arkadaşımla görüştüm. İşte fikren, senaryo, yorum açısından falan. Gün geldi, devran döndü. Şahin'i bir arkadaşım tavsiye etti, bir başka arkadaşım tavsiye etti, yapımcı tavsiye etti, Ahmet tavsiye etti, Mehmet tavsiye etti derken
Çok adam koymuş araya ya.
çünkü haberi yok garibimin ya.
Ben hiç haberim yok abi. Ben bir
Ha
Öyle şeylere de hiç
sabah
senin haberin
kafası çalışmaz.
telefon
olmadan bir sürü adam araya girmiş.
Evet evet, bir sürü adam tavsiye etti falan, bir de öyle şeylere kafası çalışmaz.
Güzelmiş o. Aa.
Hakikaten çalışmaz yani neyse.
Ha.
Ona da ayrı kızarım. O işlere kafası çalışmaz.
Oğlum kart diyorsun.
Hadi buluşalım. Buluştuk. Biraz da şeylerini izledim, skeçlerini falan. Başka yerlerde birkaç performansını izledim. Aa dedim, bu skeçte böyle. Başka bir filmde böyle. Yıllar önce oynadığı küçük bir rolde böyle. Fizik çok iyi. El ayak, kaşlı gözlü, elli ayaklı diyor Muğlalılar. Kaşlı gözlü, maşallah subhanallah falan filan.
Elli ayaklı. <laughs> Maşallah subhanallah.
Acayip de bir heves. Şahin dedim ne yaparız? Dizi var abi ama işte ertelenecek bilmem ne. Kapanıyor muyuz? Kapanıyoruz. Kaç ay? 6 ay, 6 yıl neyse abi. O zaman hadi yürü sen. Gitti Akçapınar köyüne. Muğla'ya yerleşti. Orada Muhtar Şükrü'ye teslim ettik. Sabahtan traktör, çöp arabası, bir tane kır bekçisi, azalarla toplantı, okey şakırdat, onu yap, bunu yap. Bir gittim Şahin olmuş.
<laughs> Tamam.
Yürüdük gittik. Cem de sağ olsun hala daha geçenlerde oyununa gittim. Neresinden tutarız abi, nereden destekleriz? Ama Facebook'uyla, ama Twitter'ıyla, ama demeçleriyle falan.
Ha eyvallah.
Şimdi İtalya'da zaten.
Ha, ama deseydim bitirdik filmi iyiydim diye.
Bir
<laughs>
Ya biz bir grup mizahçıyız.
Öyle.
Cem'iyle, Mehmet Çağçağ'ıyla, Şahan'ıyla, Atası'yla, Yılmaz'ıyla, Yılmaz Erdoğan'ıyla bir grup sanatçıyız ülkede ve azız ve birbirimizle dayanışmamız lazım.
Hı hı. Ve güldürmeye çalışıyorsunuz.
Birbirimize güldürmeye çalışıyoruz. Şu karabasan dönemde, Türkiye'nin şu acılı tasalı günlerinde bir 90 dakika, 100 dakika bu çok kutsal bir şey.
%100 doğru.
Şimdi Cem gibi adama da sahip çıkmak lazım. Bence dünyaya nasıl gönderebiliriz Cem'i, Şahin'i, Yılmaz'ı, Atay'ı? Bunlara kafa yormak lazım.
Onlara kafa yormak lazım.
Yani negatif enerji üretmek yerine neresinden tutarız? Ben kütüphanemle ona hizmet edeyim. O oyunculuğuyla, o oyunculuğuyla. Biz öyle ben Çağan'ın filminde gittim.
Hı hı.
Ulak'ta figürasyon yaptım. Küçük bir rol oynadım.
Hı hı.
Çağan çağırsın şimdi asistanlığını yaparım falan. Biraz böyle düşünmek lazım ya.
Ya sen bambaşka bir adamsın. Şimdi hani yüzüne karşı söylemek istemem, yanlış anlaşılır diye ağzını yediğimin diyeceğim de.
Eyvallah. Eyvallah. <laughs>
Hani yanlış